Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Bursa Mudanya'dayız. Peki neredeyiz? Çok şirin mi şirin bir kafedeyiz. Hemen nasıl bir işletmeye sahibiz? Kendisinin yanımızda Turgay Bey var, bahsedecek ama önce onu bir tanıyalım bakalım.
Evet.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Kısaca kendinizden biraz bahseder misiniz bizlere?
Evet, merhabalar. Ben Turgay Yakışık. 20 yıldır Güzelyalı'dayım. Aslen tırcıyım. Çok kısa bir süre önce meslekten emekli oldum. Buranın eksikliğini bildiğim için böyle bir iş yeri yapmak istedim. Allah gönlümüze göre nasip etti. Gelen misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamak, memnun ayrılmalarını sağlamak için çaba gösteriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Peki işletmenizde ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Menünüzün içeriği nedir? Çok güzel bir kafeye sahipsiniz bu arada. Bol bereketli olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi Bursa'mızın önde çıkmış bazı lezzetleri var. Pideli köftesi mesela, mantısı, Güzelyalı'ya has böyle işte kafe tarzı gel git müşteriye tost, kavurmalı yumurta, kavurmalı tost. Bu tarz fast food tarzı diyelim. Hazır hemen alıp gidebilecek. Bunun yanında sabah erken saatte kendi imalatımız olan börek ve poğaça çeşitleri. Tabii çayımız mükemmel. Bize özel bir çay. Rize'den özel getiriyoruz. Gelen herkesin en güzel çayınız ve temizliğiniz kelimesiyle ayrılması bizi çok mutlu ediyor. Bekliyoruz gelen misafirlerimizi güzel bir şekilde ağırlamak için.
Çok teşekkür ederim. Son olarak sizlere nasıl ulaşabilirler? Mudanya'nın hangi lokasyonundayız ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımız varsa onları da dile getirirsek sizlere sosyal medya alanında da ulaşabilsinler.
Evet, sosyal medya hesabımız Instagram'da Cadde Kafe olarak mevcut. Mudanya Güzelyalı ilçesinde Atatürk Ana Caddesi üzerindeyiz. Bizim tabirimizle, halkımızın tabiriyle iki cami ortasındayız. Sosyal medya bize ulaşmak isteyen insanlar için sadece Cadde Kafe yazarlarsa mevcut her şey ortada zaten görülebilir.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için bol bereketli günler diliyorum sizlere. Sizinle olan röportajımı artık sonlandırıyorum. Lakin ekranları karşısında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sağlık tabii bu zamanda en başta. Sonrasında güzel bir afiyetle burada ağırlamak isteriz.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Turgay Bey ile çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Lakin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ederken siz bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim.